Alışa A diyeyim. 3A, satışa da S diyeyim. 5S bölü 2. 6A eşittir 5S. A'ya arkadaşlar 5M diyelim. S'ye de 6M diyelim. Bakın şimdi 5M'ye alınmış, 6M'ye satılmış. Karımız ne kadar? M kadar değil mi? 5M'de M kar yaptığına göre yüzde ne kadar kar yapar? 20. A şıkkı. Şimdi armutların fiyatına A diyelim. A çarpı 14 bölü 100. Elmaya da E diyelim. E çarpı 10 bölü 100. Bunlar sadeleşecek. 2 ile de sadeleştirirsek 7A eşittir 5E olacak. Böylece arkadaşlar şimdi buna 5M diyelim. Buna da 7M diyelim. Tamam mı? Elmaların kilogram fiyatı, hatta kesirlerle yine uğraşabiliriz. Şimdi ben şöyle düzelteyim hatta 50M'ye 70M, biraz daha büyüteyim. Sorun mu değil ama yine de böyle yapmak istedim. Bunu illa siz hani böyle yapmalısınız diye değil. Ben mümkün olduğunca kesirden kaçmak için sayıları büyütüyorum. Şimdi 50M arkadaşlar, elmanın fiyatına 70M dedik. 70M'nin %15'i armutun fiyatına 50M dediğimiz için x bölü 100'üne eşit. Bunlar gitti. Sonra arkadaşlar burada da sıfırlar gitti. 5 ile de 15 sadeleşti. 3 oldu. 21 eşittir x, B şıkkı. Bir nokta üzerindeki denklemi sağlar arkadaşlar. A sayısı B sayısından da %20 fazlaysa A'ya 5K diyelim. 1 bölü 5'i K yapar. K kadar fazla olacağı için 6K olur. Şimdi buna göre X yerine 6K yazıyorum 12K. Y yerine arkadaşlar 5K yazıyorum 15K. Eksi 54 eşittir 0. Böylece 27K eşittir 54. K arkadaşlar 2. K 2 olduğuna göre 6 çarpı 2'den A'da bakın 12 oldu. D şıkkı. İlk adımda arkadaşlar hemen dikkat edeceğimiz şeyler. 1. Aylık %25 faiz biniyor borcuna. Borcunun %60'ını ödüyor. Şimdi başlayalım buna göre. 200 lira borcu var. İlk harcadığı para. Bunun %60'ını ödeyecek. 120 TL oldu. Dolayısıyla 200 eksi 120'den 80 TL kaldı arkadaşlar. 80'in de %25'i yani 4'te 1'i faiz biniyor. Dolayısıyla 80 artı 20'den 100 TL borcu kaldı ilk aydan. Şimdi bu birinci ay. İkinci aya geçtiğimiz zaman 500 TL arkadaşlar harcama yaptı. 100 TL'de eskiden borç vardı. 600 TL yeni borç. Bunun ne kadarını ödeyecek yine? %60'ını.
Dolayısıyla arkadaşlar 360 TL oldu. Geriye ne kadar kaldı böylece? 240 TL. 240'ın da yine arkadaşlar %25'i bu faiz olarak biner. Yani 60 TL. Böylece bakın buradan da 300 TL artı borç kaldı. Son durumda artık 1000 TL harcadı. 300 de borç bindi. 1300 TL. Bunun da yine %60'ını harcayacak. Dolayısıyla arkadaşlar 780 TL borç ödeyecek E şıkkı. Sorunun gerçek fiyatı yok. Bizden gerçek fiyat da istemiyor. Sadece oran istiyor. Kendimiz fiyat belirleyelim o zaman. Diyelim ki burada ürün 100 TL, %10 indirimle de 90 TL'ye satılsın. Şimdi demiş ki normalde 10 TL arkadaşlar kardan kaybımız var. Ama 10 TL'lik kardan kayıp ne kadar azalmış gerçek karda? %20. Gerçek kar x TL olsun. Bunun %20'si yani 1 bölü 5 kadar azalmış. X bölü 5 10'a eşit olmuş. Böylece x arkadaşlar 50 olur. Bunun karı, gerçek kar, GK diyeyim ona. Gerçek kar 50 TL. O zaman bunun fiyatı arkadaşlar 100 TL idi ya başlangıç fiyatı. Demek ki 50 TL kar olduğuna göre bunun maliyeti aslında 50 TL'ymiş. Dolayısıyla bu 50 TL'de 50 kar yapmış. Yani %100 kar. E şıkkı. Çarpımlı sorularda ben fiyatı 10 TL vermeyi tercih ediyorum. Çünkü çarpacağız sonra. 10 TL olsun. Başlangıçta da 10 tane satıyor olsun. %20 indirim yaptığı için 8 TL'ye düşecek. Ürün %60 arttığı için 16'ya çıkacak. Başlangıçtaki kazancı 100 TL idi. Yeni durumda kazancı 128 TL olacak çarpınca. Yüzde kaç arttı arkadaşlar? 28 A şıkkı. %40 kar var arkadaşlar. 40 çarpı 40 yani 16 buradan gelecek. 24 %100 kar demek, 24 TL kar demek. 50'nin de %20 10 olduğu için 10 TL kar. Eğer x tane alırsak 16x, x tane alırsak yine 24x, x tane alırsak bu kadar kar elde ederiz. Dolayısıyla toplam karımız arkadaşlar 50x olur. X sonuçta pozitif tam sayı olacağına göre ürün sayısı o. 50'nin katı şıklarda nerede var? 200. Elde edilebilecek toplam kar bu olabilir. Yine arkadaşlar bu soruda çarpım yapacağım için şöyle diyeceğim. 10 TL olsun sütün litresi ve 10 litre almış olalım. Şimdi bunun %25'i dökülmüş, 7,5 kalmış. %20'si kadar kalanın %20'si kadar ilave edilmiş. 7,5'un arkadaşlar %20'si nedir? 1,5. 1,5 eklersek elinde artık 9 litre var. Ve fiyatı da %50 arttırmış 15. Başlangıçta 10 çarpı 10'dan 100 TL maliyeti var. Bu 9 çarpı 15'ten dolayı eline ne kadar geçti? 135 TL. Böylece arkadaşlar yüzde aslında karı ne oldu bakın 35.
Yine arkadaşlar bu soruda çarpım yapacağım için şöyle diyeceğim. 10 TL olsun sütün litresi ve 10 litre almış olalım. Şimdi bunun %25'i dökülmüş, 7,5 kalmış. %20'si kadar, kalanın %20'si kadar ilave edilmiş. 7,5'un arkadaşlar %20'si nedir? 1,5. 1,5 eklersek elinde artık 9 litre var. Ve fiyatı da %50 arttırmış 15. Başlangıçta 10 çarpı 10'dan 100 TL maliyeti var. Bu 9 çarpı 15'ten dolayı eline ne kadar geçti? 135 TL. Böylece arkadaşlar yüzde aslında karı ne oldu bakın 35. Kar arkadaşlar satış eksi maliyet olacak. Maliyete neler dahil? Bir kere ürünün kendisi dahil. Onu bilmiyoruz. Ne kadara mal olduğunu söylememiş. Artı 10 poşet 10 kuruştan 100 kuruş yani 1 TL. Maliyetimiz bu. Satışımız ne? Ona bakalım. Satışımız da 5 çarpı 10'dan arkadaşlar 50 TL. Dolayısıyla 50 eksi x eksi 1 ne verilmiş? 29. X buradan arkadaşlar 20 geldi. Ürünün maliyeti buymuş. Sonra aynı ürün ne yapılmış? Bu sefer 30 poşete konmuş. 30 poşete konunca 30 çarpı 10'dan 300 TL, 300 kuruş pardon. O da 3 TL maliyetimiz olacak. 1, 3 TL maliyet. Artı 20 TL'de arkadaşlar zaten kendi öz maliyeti var. 23 TL. Peki kaç TL'den satılacakmış torbası? 4 TL'den. 4 çarpı 30'dan da 120 TL kazancımız var. Dolayısıyla 120 kazanç, 23 maliyet, 97 arkadaşlar kârı oldu A şıkkı. Ürün fiyatı ve ürünün tanesi işte adedi cartı curtu falan olduğu zaman arkadaşlar ben mümkün olduğunca 100 üzerinden değil de 10-10 üzerinden gidiyorum. Böylece çarpınca 100 olsun diye, yüzdeye de daha kolay yorum yapalım diye. Şimdi 10 TL olsun ve elimizde 10 tane arkadaşlar daha doğrusu 10 kiloluk bir kavun olsun. Sonra bu kavun arkadaşlar %20 karla satılıyormuş. Demek ki onun %20'si 2 olduğu için 12 TL. Sonra ne yapılmış bu diğer taraftan? %40 oranında fazlaymış. Yani 10 kilo olması gereken şeyi 14 kilo gösteriyor demektir %40 fazla. Böylece 12 çarpı 14'ten 168 TL gelir elde eder. Yani %68 gerçek karı bunun. 11 tane toplam çürük varmış ananas ve mangolardan arkadaşlar. Şimdi ananasın %20'si çürük ya.
Ben buna K diyeyim. Lazım olursa buraya da 5K diyeyim. Sonra arkadaşlar 11 eksi K diyelim buraya. Çünkü çürükler toplamı onlarda 11'di. 40'ın %60'ı kaçtır? 24. Şimdi burada aslında kolay bir şey oldu birden. 24 oradan, 11 buradan, 35 tane çürük var. Şimdi arkadaşlar toplam x adet ürün olsun. Bunun %35'i çürükmüş. O da 35'e eşit. Demek ki ürün sayısı 100'müş arkadaşlar. Bundan dolayı 25, 40, 65, 5K buradan 35 olacak. 5K 35 ise K 7'dir. 11 eksi K da 4'tür. Ne sorsa yaparım. Çürük mangoları soruyor. Cevabımız C oldu işte. Bu kadar basit. Böyle basit deyince hoca basit diyor, sinir bozucu algılanmasın. Yani çözüm yolumuz çok zor değil ama zaten arkadaşlar sınavda sorulan sorularda gerçekten böyle anlayıp basit işlemler yapılacak bir 3-4 soru soruyor rahat problemlerde ÖSYM. 20x diyelim kırmızıya arkadaşlar. Sarıya 25x diyelim. 10x mavi olsun. Toplamda o zaman geriye ne kaldı? 35, 20 daha 55, 45x de arkadaşlar beyaz. Üstlerine de yazayım. Kırmızı, sarı, mavi ve beyaz. Ne demiş? Kırmızı ve mavi mandalların, kırmızı ve mavi mandallar 30x. Bunların aritmetik ortalaması 2'ye bölmek demek. Sarı ve beyaz arkadaşlar toplamları 70x. Haliyle bunu da ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. 70x bölü 2 neymiş? 40 fazlasıymış 30x bölü 2'nin. Bu şekilde söylüyor bakın. Hali eksik dediği için eklememiz lazım üstüne. Böylece buradan 40 artı 15x eşittir 35x. 20x eşittir 40 oldu. X gördüğünüz gibi 2 geldi. X 2 ise toplam ürünümüz arkadaşlar 200 olur. Hepsini topladığımız zaman 100x'ti çünkü. Sonra ne olmuş? 30 tane kırmızı 20 beyaz eklenmiş. Tüm ürünler o zaman artık 250'ye yükseldi. Sarı ürünlerimiz 25 çarpı 2'den 50 olacak. Tüm ürünler oranı ikinci durumda 1 bölü 5 yani %20. Ürünün arkadaşlar sadece maliyeti burada hani tek başına önemli değil. Önemli olan şey bu kutudaki mumların ne kadar dayandığı. 12 çarpı 8'den 96 saat dayanıyor. Bu da 80 saat dayanıyor. Yani siz arkadaşlar bunu aldığınız zaman 96 saatine 24 TL veriyorsunuz. Yani 1 saatine 1 bölü 4 TL ödemiş oluyorsunuz. Aynı şekilde 80 saatine arkadaşlar 15 TL ödediğiniz için 1 saatine 15 bölü 80 TL, yani sadeleştirdiğimizde 5'e bölersek 3 bölü 16 TL ödüyorsunuz. Haliyle 1 bölü 4 paydasına eşitlersek burayı 4 bölü 16 yapalım. 4 bölü 16, şunu bir sileyim.
Size arkadaşlar bundan alsanız 4 bölü 16 bakın 1 saatine A markaya, yine 3 bölü 16 B markaya ödüyorsunuz. Dolayısıyla A markada biraz daha pahalı ödemiş oluyorsunuz. Böylece 4 bölü 16 eksi 3 bölü 16'dan zarar kaç TL? 1 bölü 16 TL. 4 bölü 16'da 1 bölü 16 zarar olduğuna göre %25'tir. E şıkkı. Genel olarak problem sorularında veya matematikte arkadaşlar bir birim üzerinden gitmek önemli. Çok fazla bilinmeyen olduğunda ya da karışık olduğunda sabit olan değişmeyen şeylere odaklanmalısınız. En ucuz olan arkadaşlar pantolondan başlayalım. Pantolona 100x diyelim, tamam mı? Kazakların maliyet fiyatı bunun %60 fazlasıysa kazak o zaman buradan 160x oldu. Gömleklerin maliyet fiyatı da kazakların maliyet fiyatının %80'i. 160x çarpı 80 bölü 100. Bunlar gitmiş oldu. Böylece 128x de gömlek oldu. Şimdi kazaklar %20 karla. Kazaklar hangisiydi? 160x. 160'ın 1 bölü 5'i ne yapar? 32 değil mi? Demek ki 32x eklersek 192x arkadaşlar karlı fiyatı kazakların. Gömlekler de %25 karla satılıyormuş. Gömlek neydi? Gömlek neredeydi ya? 128x, evet. 128x de arkadaşlar gömlek olduğundan dolayı 4'e bölüyorum. 32x bu da o zaman 128 32 daha %60x ile satılıyor. Dolayısıyla 352x oldu. Bu da 704'e eşitmiş. Bakın sayılar korkutucu geliyor gibi ama düzgün yaparsak, işlem hatası yapmazsak geliyor cevap. X 2 oldu. Buradan artık pantolonun maliyet fiyatı, şuraya geri dönelim. 100x'ti. 100 çarpı 2'den 200 TL olmuş oldu arkadaşlar.